Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Super Mario World Odyssey oynayacağız. Başlayalım. Gördüğünüz gibi Odyssey bayağı güzel. Böyle şapka atıyor, sonra onlara dönüşüyor. Ve şimdi Super Mario World'un üstüne Odyssey şeyi yapmışlar. Yani Pixel Odyssey. Hem bilgisayar için gayet de güzel oluyor. Başlayalım bakalım. Şuradan normal bir bölüm gibi başlayalım. Ama şapka atma tuşu var. Aslında bütün bölümler falan aynı. Sadece şapka atma özelliği var. <laughs> Bak ya. Mesela orada oradaki füze olunca istediğiniz gibi geçebiliyorsunuz. Super Mario World'ü daha da kolaylaştırıyor. Yani bu da oyunu bitirmek için size daha bir iyi oluyor. Şuradaki Yoshi parasını alabilirsek. Ve Super Mario World'un ilk çıktığında yeni gelen şeyler kapağındaydı. Yani aslında Super Mario World Yoshi şey konusu aslında. Şuradan şey zıplamayı bulabilirsem. Neyse. Geçelim. Bak bu kötü oldu. Neyse. Başlayalım yine. Bunu alamıyoruz mu? Alamıyormuşuz. Neyse, olsak çok komik olurdu. Yanlış tarafa. Bir de şuradaki bölümden do dolanalım. Hem oradan oyuna temelli başlamış oluyoruz. Oradan bir tane tuşa basıp olmayan blokları koyuyoruz. Oo, bir şans işte. Mantar çıkarsa. Yok. Blok olabiliyoruz mu? Olamıyoruz. Oh, Yoshi de geldi sonunda. En sevdiğim ya. Şapkadan daha güzel bence. Çünkü yiyor böyle ateş olarak da atıyor. Bayağı işe yarıyor. Hem vurulunca bir tek Yoshi gidiyor. Siz gitmiyorsunuz. Spin jump. Şimdi atınca kesin ateş atacak çünkü kırmızı almayı başarabilsem. Oh, ne biçim ateş attı. Şu futbol oyuncuları çok zor ya. İyi büyüme aldık kaydedince. Oo. <laughs> Kestikler.
Diğer bölümlerde ve bunlar çıkıyor böyle ya. Köstebek bölümü var bir tane, bunlardan hep çıkıyor böyle, çok kötü. Geçilmiyor o kadar. O. Ay. Ay Yoshi gitti ya, o kötü. Bari bölümü şuradan. Oo, yirmiden yakalayınca mantar verdi. İyi oldu. İkinci bölüme geçelim. Oo, ters bölge sanki, şuraya baksana. Ne diyor? Neyse. Geçeyim. Ee, işte o yoldan gitseydik oradaki bölüm sonunda şey vardı. Şeye basacaktık böyle bir tane tuşa, bunlar açılacak şu, şu sarı bloklar. Mesela düşmeni engelleyecekti. Ah, az kalsın orada durup bekleseydim gidecektim ya. Neyse. Ama çok iyi olmuş ODYSSEY özelliği ha. Şapkayla çifte zıplayabiliyorsun üstüne basıp. Dur göstereyim size. Baksanıza. Çok işimize yarar. Yapabilirsem şimdi. Oh be, Yoshi'ye yeniden kavuştum. Ağzımda saklayayım, belki işimize falan yarar. Heh. Geliyor mu? Yok ya. Gidilseydi işte. Şu kaydedince mantar almaları çok seviyorum. En azından bir şansın oluyor. He, sonunda. Gördüğünüz gibi şapkan falan da öyle oluyor. Bu da çok hoş. Oh! Ekranın dışına çıktı. Hiç beklemezdim. Oh. Hayır. Ah. Yoshi'yle de rahat ediyordum. Gitmeseydi değildi. Kapı kapı veriyorum böyle ağzında ya. Çok kolay oluyor. Su bölümleri çok zor ama ya. World'de. Bu arada yedeğimizdekini alınca öyle yedekte tutuyorum bir tane daha alınca işte. Mesela küçüldüğün oradan mantarını alabiliyorum. O da çok hoş. Yedek olması World'de. Başka bir neredeyse hiç Mario'da yok. üç boyutlularda var. Başka hiç iki D Mario'da yok.
Of, bomba. Sana özel bir. İşte şu şeyler hep çölde de oluyor. Mario altmış dörtte falan hep onlar çölde. Ateş de yemiyorlar. Çok fena. Gel. Oh, işte böyle anlarda lazım yedek. Ee, tamam. Neyse şuradan donunu vereyim. Yapıyorum yapıyorum tamam. Allah'tan yıldız aldım, yoksa şimdi bombalara değmiştim. Ay yıldız bitti. Heh. Oh. <laughs> Şöyle bir bölümü daha geçtik. Galiba kaleye geldik. Oo, işte budur kale. Oh. Bayılırım. Nedense Mario'larda kale bölümleri çok hoşuma gidiyor. İşte tırmanma da World'de var ya. İki boyutlu oyunlarda bir tek. Tırmanma çok güzel. Şuradan geçebilirsem. Hmm. Hadi ya. Boşa gitti. Neyse. Mantığını anlayamadık, yoksa yapardık. O yumruk da atabiliyormuşuz. İyi. Şansım olur be. Ha. Lava düşünce lav animasyonu da çıkıyor he. Lav sıçrıyor. Şimdi ölmemek şansa. Ah, az kalsın boyluyordum he lavı. Heh. Şuradan da kaydetme alayım da şansım olsun. En tehlikeli yer ya. Bir ani yerlerden çıkıyor, belli de değil. Oh. Yedeğimde kalsın. Hayır sıkışım. Heh. Zamanda kayboldu da sıkışmadım. Ah! Güzel tuttum. İşte bölüm son canavarı Bowser'ın çocuklarından. İşte böyle anlarda. Lavın dibini boylatacağım buna.
Gitti. Ah, sonunda. Gitti. Oo. Oo. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Super Mario World Odyssey'de çekmiş olduk. Çok şapka atmadım ama yine de çok eğlenceli bir oyun, öneririm.